Merhabalar, yeni bir dönüşüm ile yine karşınızdayım. Bu dönüşümümde ham tepsi üzerinde boya çatlatma tekniği uyguladım ve kolay transfer uygulama tekniği göstereceğim. İlk önce akrilik siyah renk boyam ile tepsimi iki kat şeklinde boyadım. 6 saat ara verdim bekleme süresine. Akrilik boyalarda ham obje boyadığımız zaman bir miktar fırçamızın ucunu sulandırabiliyoruz. Fırçamı daha rahat yürütebilmek için boyamı sulandırmadım çünkü ham yüzeyde kabarmalar oluşabilirdi. Ben ipek uçlu fırça kullandım. Arzuya göre sünger rulo da kullanılabilir. Tepsimin tamamını boyadım. Boya çatlatma tekniği çok keyifli bir tekniktir. Boya tutunabilen tüm yüzeylerde boya üstü çatlatma tekniği uygulayabilirsiniz. Ve gelelim şimdi boya çatlatma medyumuna. Özel bir medyumdur. Homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra bir miktar tabağıma alıyorum ve tepsimin tamamına çatlatma medyumumu uyguluyorum. Çatlatma medyumumu 2 saat arayla 2 kat uygulama yaptım. Çünkü ben daha derin çatlamalar istiyorum. O yüzden 2 kat uyguladım. Arzuya göre bir kat da uygulanabilir. Ve medyumumu 1 saat kurutmaya bıraktım. Ve boyayı çatlatmaya geçebiliriz. İkinci rengimiz yine akrilik bir boyadır. İstediğiniz herhangi bir renk uygulama yapabilirsiniz. Sadece iki renk farklı olmalı. Benim ikinci rengim menekşe rengi.
Boyamı fırçama iyice doldurdum. Yalnız burada fırça kesinlikle kuru olmalı. Temiz yeni bir fırça olmalı. Ve fırçamın ucuna bol boya alıyorum. Dikey şekillerde boyamı sürüyorum. Yalnız bir sürdüğüm yere tekrar fırçamı geri götüremem. Yani boyayı sürdüğüm alana tekrar geri dönüp boya yapmıyorum. Yalnızca açık kalan yerleri fırçamın ucuyla minik dokunuşlar bırakıyorum. Çünkü bir taraftan boyar iken diğer taraftan da boya çatlamaya başlamış oluyor. Bu uygulamada sünger pompon fırçalardan da kullanılabilir. Ben yalnızca ipek uçlu fırça kullanmak istedim. Ve boyamı bazı alanlarda yoğun bırakıyorum, bazı alanlarda ince sürüyorum. Yoğun sürdüğüm alanlarda çatlama daha derin oluyor. İnce sürdüğüm alanlarda da ince çizgili oluyor. Yani fırçanızı hangi alana sürer iseniz o yöne doğru çatlamalar gerçekleşmiş oluyor. Yatay sürersek yatay, dikey sürersek dikey çizgiler oluyor. Size özel bir doku ortaya çıkıyor. Çok güzel ve çok şık bir tekniktir. Tüm ahşap ve mobilyalarınızda uygulama yapabilirsiniz. Dolap kapaklarınızda, sehpalarınızda, fiskos masalarınızda çok da şık duracaktır. Evet, tepsimin çatlaması bitti. Çatır çatır çatladı. Sizce de güzel olmamış mı? Boya çatlatma tekniğim bittikten sonra sprey vernikle koruma altına aldım. Yani 1-2 saat gözlemledim ve bu çatlatma detayı bana yeterli oldu. Sprey vernikle de çatlatmayı durdurdum. Sprey vernik uygulamazsak boya çatlamaya devam edecektir. Ve gelelim kolay transfer işlemimize. Kolay transferimi verniğim kuruduktan sonra uyguladım. Jelatinini kaldırıp tepsimin ortasına yapıştırdım. Ve pompon sünger yardımıyla da kağıdımızı kısım kısım ıslatıyoruz. Yeterli bir şekilde ıslandıktan sonra kağıt zaten otomatikmen kendiliğinden kalkmaya başlıyor. Tepsimin ıslanan bölümlerini de bir peçete yardımıyla kuruluyorum.
Kolay transferim tepsime uygulandı. Ve şimdi transferimi koruma altına alıyorum. Dekopaj Plus yapıştırıcısı uyguluyorum üzerine ince bir katman. Kolay transferin üzerine kesinlikle Dekopaj Plus yapıştırıcısını tavsiye ederim. Çünkü daha garanti bir sonuç oluyor. Yani sabitleştirmiş oluyorum. Son olarak da tekrar sprey vernik ile koruma altına alıyorum. Dilerseniz başka bir vernik de kullanabilirsiniz. Bir dönüşümüm daha biter. Desteklerinizi beklerim. Sağlıcakla kalın.